Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike, kanalım Doktor drilkerbike ve Bisiklet Dünyası'na hoş geldiniz. Uzun zamandan beri çekmek istediğim videolardan biri olan Yamaha elektrikli bisikletlerin tanıtım videosuna ancak şu an iş çıkışı fırsat bulabildim ve Tekirdağ'daki Yamaha bayisi olan Motoçarşı'ya geldim. Öncelikle Yamaha e, elektrikli bisikletlerle ilgili videoları Necmettin Durmuş isimli abimizin çektiği videolardan seyredip istifade edebilirsiniz. Çok güzel e, videoları bulunuyor. Ayrıca uzun yol videoları da bulunuyor. Daha detaylı videoları da bulunuyor. Ben bugün burada sizlere Crosscore modelini tanıtacağım. E, Vabas ve e, Moro sıfır yediden test bisikletleri kalmamış. Onları sadece üzerlerinde anlatmaya çalışacağım. Piyasaya göre uygun fiyatlarla girdiğini söyleyebilirim. Yamaha'ya lansman fiyatları diye bunu tabir ediyorlar. İşte örneğin bu şimdi birazdan tanıtacağım Crosscore şehir bisikleti modeli elektrikli bisiklet elli sekiz bin liraya nakit olarak satılıyor. Taksitli olduğu zaman fiyatı artıyor. Zaten e, Necmettin Bey'in de videolarından görürseniz hani böyle bir fırsat var, elektrikli bisiklet düşünenler şu an bundan istifade etsinler diye hep videolarını çekerek bir şekilde özetini de bu şekilde bağlıyor. İsterseniz bisikleti hemen göstereyim size. Evet, şurada hemen yeş-, yeşilini görüyorsunuz. Bir de böyle bir beyaz rengi var. Ben şimdi bir medium deneyeceğim. Biraz kararsızım. Boyum bir seksen ama bacaklarım çok uzun değil. E, medium mu deneyeyim, large mı kullanayım diye kendime bir medium'unu deneyeceğim. Bunda tam karar veremediğim için. Ben şu an günlük olarak e, daha çok elektrikli motosiklet tarzı olan bir elektrikli bisiklet Ape Rider'ın, Ape Rider'ın diyelim, Ape Rider'ın Bonobos'unu kullanıyorum. Yaklaşık kırk beş kilometre hıza kadar el gazıyla çıkabiliyor. Hem de hiç ayarlarında sadece hız sınırını kaldırdığım zaman da bu hıza kavuşabiliyor. Ama tabii böyle bir bisikletle spor yapmamış oluyorsunuz. Bu tip bisikletleri ise, e, zorlandığınız noktalarda rüzgara karşı gittiğinizde veya yokuş tırmandığınızda size pedaldan destek veriyor. Bu motorun yetmiş beş Newton metrelik torku var arkadaşlar. yetmiş beş Newton metre tork üretiyor. iki yüz elli wattlık bir motor, beş yüz watt saatlik de bataryası var. Altus'un dokuzlu bir vites sistemi kullanılmış değiştirici olarak. Yalnız arkada ise Alivio'nun arka değiştiricisi var. on bir otuz altılı bir rublesi bulunmakta. Önde de galiba, e, kırk altı idi, tam emin değilim. Alt yazı olarak yazarım bunu. kırk dörtte olabilir. E, aynı kol dişli oranını Made in Taiwan yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunlar çok güzel düşünülmüş. İki tane suluk kafesi yeri olması tabii ki çok güzel. Batarya buraya konumlandırılmış. Pedal göbeği destekli mid drive'lar biraz daha böyle normal sürüş hissiyatı veriyor. Tabii ki bisikletin hidrolik diskli olması gayet iyi. Lastik kalınlığını ben, e, iki sıfır olarak biliyorum. Evet, yirmi yedi buçuk çarpı iki sıfır lastikler kullanılmış. Evet, fosforlu bir şeritinin olmasını da iyi olmuş. Maşası kilitlemeli bir maşa. Bunlar bildiğimiz bizim klasik M T iki yüzler. İşte bir ön aydınlatması var. Mandallı jantlar, görmüş olduğunuz gibi quick release. O açıdan da iyi. Bir güç açısından değerlendireyim bisikleti. Biraz yokuşlu yerler var bu ileride. Burası Tekirdağ'da belediyeye yakın bir konumdayız. Burada deneyebileceğimiz noktalar var. Ondan sonra size görüşlerimi aktarayım. Ben sanki bu bisikletin muadili olarak neyi görebilirim? Tabii yetmiş beş Newton metre tork vermesiyle iyi. Ee, Carraro'nun E-Sportif X'ine denk geliyor. Birazcık belki de E-Sportif X Pro'ya da denk gelebilir. O ama seksen beş Newton metre tork veriyor da. Bunlar böyle çok dik yokuşlarda ve e, yüksek kadanslı çevirdiğiniz zaman ortaya çıkacak tork farkları. Bence gündelik kullanımda bu on on beş tork farkının da çok bir önemi yok. Bu modelde yetmiş beş Newton tork var. E, gravel modeli olan Vabas'ta yetmiş, e, dağ bisikleti olan Moro sıfır yedi'de de seksen beş Newton metre üreten, ya, tork üreten Yamaha'nın motorları var. Buralarda da zaten motorların E P V seri, S T falan gibisi kodları yazıyor. Bunlar zaten katalog bilgilerinden de bulabileceğiniz şeyler. İsterseniz bir kısa bir sürüş denemesi yapalım. Monitöründe High, Standard, Eco ve Eco Plus olarak destek modları bulunuyor. Bir de şurada yürüme, yürürken, yokuş çıkarken size destek olsun diye bir modu var. Burada lamba modu var ama bu lambayla herhangi bir ön arka ışığı yakmıyor. Mod demeyelim buna. Buradan müdahale edemiyorsunuz çünkü bunlar kendi pilleri, pilli batarya, yani pilleri olan ön aydınlatma ve arka aydınlatmalar. Bu da açma kapama tuşu. Şimdi şöyle bir yokuşta deneyeceğiz. Yaklaşık yüzde on dört on beş eğimler var. Bakalım, e, high modu alalım bunu bir. Evet. Yüksek kadansla burayı çıkmaya çalışacağız. Evet, güzel destek veriyor. Gayet rahat çıkabiliyorum. Dördüncü vitesteyim. üçe alsam biraz daha fazla kadans yaparım. Evet. Yani bu bisikletin tabii ki en büyük faydası sizin rotanızın üzerindeki böyle yokuşları çıkabilmenizi sağlamanız, sağlaması. Gayet de rahat bir şekilde çıktık bu yokuşu. Buraların en dik yokuşlarından birisi burası da. Devam edelim. Hatta biraz vites büyütmemi de istiyor. Evet.
Evet. Gayet iyi çıkıyor. Biraz kademe düşürsek destek kademesini standartta bile çıkıyor. Burada ne kadar hızlı pedal çevirirseniz motorun size o kadar çok destek vereceğini unutmayın. Onun için e, hızlı pedal çevirebileceğiniz, nefes nefese kalıyor yine insan, bir viteste olmaya gayret etmeniz gerekiyor. Tabii bir yandan da <laughs> konuşmamak gerekiyor arkadaşlar. Konuştuğunuz zaman benim gibi de böyle kilonuz olunca gene nefes nefese kalıyorsunuz. Ama güzel çıktı. İşin açıkçası. Evet, şimdi belediyenin içerisinden biraz dolaşıp tekrar birkaç test daha yapalım. Nasıl hızlanıyor ona bakalım. Şöyle bozuk bir taş e, kaplı yoldan gidiyoruz. E, buradaki performansını çok beğenmediğimi söyleyebilirim. Epey bir titreşim geliyor. Maşamız da açık arkadaşlar. Maşayı sürerken de kapatabiliyorsunuz elinizle. Ona izin veriyor. Bu tip maşaların bazıları sürerken kapatılmaya izin vermiyor. Şu an maşa açık ama gene de çok iyi sönümlemedi. Tesadüfen buraya girdik. Böyle bir deneyimim oldu. Bu biraz lastiklerin basınçlarıyla da ilgili. Lastiklerin şekliyle de ilgili, yüzeyiyle de ilgili. iki sıfır kalınlıkları var ama tabii sonuçta bir M T B lastiği değiller. M T B'lerle bu tip yollarda daha rahat yol alabiliriz. Öyle düşünüyorum. Bayağı bir titreşim oluyor bisiklette. Şimdi burası düz bir yol. Burada bakın aslında çok çabuk gördüğünüz gibi yirmi beş çok kolay geçiyorsunuz. yirmi beşi geçtikten sonra da destek yok. Düz yollarda yani fazla enerji harcamazsınız. Ee, aşırı bir şekilde tork hissetmedim arkadaşlar. Hani yetmiş beş olması gereken tork öyle yetmiş beş gibi değil de daha çok altmış Newton metre, elli beş hatta elli gibi. Yani ben bunu tabii kesin bilemem ama böyle aşırı bir ivmelenme yokuşlarda da hissetmedim. Ama belli bir tempoda gitmeye gayret ediyor bisiklet. Bir kararlı düzeyde veriyor. yirmi beşten sonra böyle aniden hızı kesmiyor. Yani bir duvara çarpma etkisi olmuyor. Bunu elektrikli bisikletleri daha evvelden kullananlar bilirler. Ee, en büyük avantajı bu bisikletin servis garantisi. Ee, satan bayi de diyor. Yani bütün Yamaha servislerinden hizmet alabilirsiniz diyor. Globalde de diyor hizmet verir Yamaha diyor. O açıdan iyi. Yani biz mesela bir bisiklet alırken, herhangi bir X marka bisiklet alırken bile aslında garantilerinden biraz sıkıntıdayız. Garanti işleri çok iyi işlemiyor. Onun için mümkün mertebe hatta yerli bisiklet alın, en azından fabrikaya gider, fabrikaya ulaşır, oradan talep edersiniz bile diyorum ben. Veya bayilerin gayretiyle bir şeyler yapılmaya çalışılıyor.
Şurada bir değişik bir durum gördüm. Bakın burada ön mandaldaki e, kilit sistemi farklı arkadaşlar biraz. Bu güzel kifukalarda vardı, Carraro'nun kifukalarında. Bunu direkt çevirip açtığınız zaman çekiyorsunuz. Sokma milli arkadaşlar bunlar aslında. Quick release değil tam, sokma milli. Arka tarafa da baktığınızda sokma milli olduğunu göreceksiniz. Bunların şöyle avantajları var. Siz e, las, e, jantı çıkardınız, lastik değiştirdiniz. İç lastiği değiştirdiniz veya yama yaptınız patlak olduğu zaman. O zaman şöyle bir sorununuz olmuyor. E, diskin sürtmesi gibi bir sorununuz olmuyor. Çünkü her seferinde lastiği söküp takarken disk ayarlaması yapmanız gerekiyor hidrolik diskli bisikletlerde. Böyle sokma milli olursa ona gerek kalmayabiliyor. O açıdan iyi. E, bu medium ben, bana uydu aslında. Ama sanki large olsa da iyi olurdu. Onu da düşünmüyor değilim. E, kablolar görmüş olduğunuz gibi e, kadronun içerisinden güzel bir dizayn sağlamış. Titreşimi biraz fazla alıyor. Şöyle bakmam gerekiyor aslında. Lastikler biraz, evet, biraz fazla şişmiş mi diye bakıyorum ama biraz lastiğin kendisinden öyle işin açıkçası. Bir de arkadaşlar bu lastik, evet doğru da takılmış aslında. Bir bakayım lastiğin üzerindeki basınçlar ne, onu da söyleyeyim size. Evet, arkasındaki aydınlatıcı bilgilerde de ağırlığı yirmi üç buçuk ile yirmi dört buçuk yazıyor. Bu tabii ki kadro boyuna göre değişiyor. Bu medium demek ki yirmi dörtlerde. E, large olsa da yirmi dört buçuk olacak. Made in Taiwan diye yazmışlar buraya. Burada da Yamaha'nın bir Japon şirketi olduğu yazıyor herhalde. Lastik basınçlarına baktım arkadaşlar. kırk altmış beş P S I denmiş. Belki ileride birazcık daha kaliteli lastiklerle değiştirilirse birazcık daha konforlu bir bisiklet olur. Bu medium böyle daha çok aslında hükmedilebilecek bir kadro gibi duruyor. Ama large da bizim boylardakilere uyar. Evet. Güzel dizayn edilmiş, hoş bir bisiklet. Bir de böyle yeşile çalan, hakiye çalan bir rengi de var bu bisikletin. Tabii bayağı denemek lazım. Onun için Necmettin abinin böyle sürüş videolarını seyredebilirsiniz. Uzun uzun turlar yaptı. Bataryayı çok tüketmeden gitti. Bataryayı tüketmeden gidenler aslında kendi performanslarını sergiliyorlar. Çabuk yirmi beşin üzerine çıkıyorlar veya böyle Eco Plus'larda, Eco'larda kullanıyorlar. Tabii ki öyle yapınca da batarya gitmiyor. Bunun hakkında çeşitli görüşler var. Ee, diyebilirsiniz ki bir elektrikli bisikletim varsa ben onun e, bataryasını bitirmek istiyorum. Bazısı da diyor ki ben uzun kilometreler boyunca gitmek istiyorum. Bu tamamen zevk işi. Ona göre karar verebilirsiniz. Hem bu model hem de Gravel modeli diğer firmalarınkilerden farklı olarak böyle arka ayakla geliyorlar. Çünkü bazı firmalarda hiç arka ayak olmuyor. Pedal bile güzel. Vergo'nun hafif platforma yakın bir pedalı seçilmiş. O açıdan da Güzel olmuş. Ama birazcık dediğim gibi torkunu böyle yetmiş beş Newton metre gibi hissedemedim. O da belki de birazcık daha motorun daha böyle enerjiyi fazla hızlı çekmemesi nedeniyle olabilir. Bunu da Yamaha bilerek yapmış olabilir. Menzili uzun tutabilmeyi hedeflediğinden. Önde de şöyle güzel bir amblemini yerleştirmiş. Suntour yirmi beş başlangıç seviyesi bir amortisörlü ön maşa kullanılmış. Aslında bu kadar kısa süre içerisinde bir bisiklet hakkında böyle objektif veri sahibi olmak, bilgi sahibi olmak, deneyim sahibi olmak zor. Bunu asıl sahipleri daha güzel uzun süre deniyor. Ben alt tarafı şurada on beş dakika bir çevrede dolandım durdum. O kadar da net konuşamayacağım bu bisiklet hakkında. Ama e, fiyatının karşılığında alabileceğiniz iyi, güvenilir bir bisiklet. Servis ağı olması, marka algısı, kaliteli bir ürün alıyorsunuz sonuçta. O açıdan iyi. Yani öyle işte adı sanı duyulmamış Çinli ürünlerden almaktansa e, böyle elektrikli bisiklet spor da yapacağım diye bu işe başlamaya hevesliyseniz bunlar tercih edilebilir. Biraz şu anda oturmakta olduğum seleden çok <laughs> memnun kalmadım. Genelde ben her türlü seleye idare eder, iyi derdim. Bu birazcık sanki rahatsız bir şehir bisikleti selesi olarak daha rahat bir sele tercih edilebilirdi. Onu da söylemem gerekiyor. Bunun fiyatı şu an lansman fiyatı dedikleri fiyat elli sekiz bin lira. Wabash'ın ise yetmiş yedi bin liralarda. doksan altı bin liralarda da motor Moro sıfır yedi olan o çift amortisörlü dağ bisikletinin fiyatı var. Bunlar tabii ki bisiklet dünyasına ilk girecekler için yüksek fiyatlar ama hobi ürünleri olduğu için bunlar biraz da zevke yönelik, keyfe yönelik ürünler olduğu için gerçekten pahalılar. Ben o paraya motor alırım, işte başka yatırımlar yaparım diye düşünenler de olacaktır. Yapacak bir şey yok ancak fiyatlar böyle işte. Koca firma bu fiyatlarda satış yapıyor. Demek ki anca böyle bir karlılık sağlayabiliyor veya bu servislerini falan anca böyle döndürebiliyor ki fiyatlar diğer firmalarda özellikle yerli diye sayabileceğimiz Carraro, Bisan, Salcano gibi, Kron gibi firmalarda da bunların hemen hemen iki katına yaklaştı. Yeni zamların da gelmesiyle beraber o açıdan da bu Yamaha'nın ürünlerini deneyebilirsiniz. Ben yavaş yavaş mağazaya dönüyorum. Bu bisiklette e, daha çok böyle Carraro E-Sportif X havası sezinliyorum. Ondaki hissiyatım var. Motor ara ara devreye giriyor, ara ara devreden çıkıyor. Hızlıca yirmi beşi geçiyorum. Ee, yani Shimano'nun altı bin yüz serisi, E-Steps altı bin yüz serisi motoruna denk geliyor gibi bir hissiyatım var Yamaha'nın bu motorunun. Kask takmadığım için özür dilerim, hazırlıksız geldim. İş çıkışı öyle bir çekim gerçekleştiriyorum. Hadi birazcık daha hızlanıp mağazaya gidelim, bunu teslim edelim. Bu Wabash modeli arka ayaklık yokmuş arkadaşlar. Sadece arka ayaklık yeri var. Siz bunu arka ayaklık takabiliyorsunuz. G R X dört yüz serisi var. E, amortisörlü bir seri, amortisörlü değil de aslında gidondan Komut alan bir selesi var galiba. Gidondan bastığınız zaman çöküyor aşağı, öyle biliyorum. Evet, kilit. Evet. Siz eğer yüksekte kullanıyorsanız yokuş aşağı iniyorken oradan basıyorsunuz, seleyi aşağı indirebiliyorsunuz. İnişiniz daha güvenli oluyor. Lastik desenlerimiz yedi yüze kırk beş, birazcık hafif. Tabi gravel lastikleri bunlar. Gayet güzel bisiklet. Bu da medium kadrosu. Bir de large var herhalde sizin elinizde. beş yüzlük gene bataryaları var bunların da. Bu da on bir kırk ikili bir ruble olmalı. on bir vitesli bir bisiklet. Bu da. Diğeri dokuzdu, bu on bir. Evet, burada iki tane daha Babas var. Bu Tekirdağ bayisinde, Motoçarşı'da. Şurada da arkadaşlar askıda bir Moro görüyorsunuz. Bunlar çok hızlı gidiyor. İstanbul'dan falan almaya geliyorlar. Test bisikletleri de satılmış. Aslında iki hafta önce geldiğimde Moro'nun da test bisikleti vardı. Bu da alınabilirdi. Bu da bayağı böyle iki altmış lastikleri olan konforlu bir bisiklet. Görüyorsunuz rotorları falan da büyük rotor. Hem ön amortisörü hem de kadro amortisörü aslında gayet güzel bisiklet. Selesi de gördüğünüz gibi deminki gibi dropperlı, yani işte aşağı indirebileceğiniz bir selesi var yokuş inişlerinde. Bu da oldukça güzel bir bisiklet. Bu da düşünülebilir. Bunun hatta kadrosunun ne kadrosu olduğuna da bir bakayım ben. Aralarında belki de en konforlu bisiklet bu. Bana öyle geliyor. Yani şu bisikletin de lastik seçimi birazcık daha belki iyi olabilirdi. Lastik desenleri daha iyi olabilirdi. Ee, Şival ve G bir takılabilir mesela, bunlara o açıdan iyi olabilir. Şu bisikletin de evet bir testini yapabilsem aslında çok da güzel bir bisiklete benziyor. Biraz gidon uzun oluyor bunlarda tabii, kontrol amaçlı. En gelişmiş bisikletleri buymuş gibi duruyor. Hatta bu on bir elli bir rublesi var diye biliyorum bunun. Dik yerleri tırmanabilmek için yapılmış. Maxxis'ler daha bisiklet lastikleri olarak iyi. on iki vitesli Shimano X T'si var bunun. E, Deore X T arka değiştiricisi var arkadaşlar. Bu da güzel bir bisiklet. Evet, Motoçarşı Yamaha bayisindeki serüvenimiz son buluyor. Zaten birçok da motor var. Dükkan kapanıyormuş. Geç bile kalmışız neredeyse. Evet arkadaşlar, bayi gerçekten çok iyi bir bayi. Bana bir buff verdi. iki tane anahtarlık verdi Kaan kardeşim sağ olsun. Bu motorcular zaten iki teker aşkı. İyi insanlar arkadaşlar. Ee, anlayışlı insanlar çoğu zaman. Yardımcı oldu. Kapanıyordu. Yani altı buçuk gibi kapatıyorlar dükkanı. altı gibi toplamaya başladılar. Benim de telefonumu almamışlardı. Kimliğimi bırakıp gitmiştim.
İyi ki yani tam zamanında çekimi fazla uzatmadık. O tanıtmış olduğum, göstermiş olduğum daha doğrusu Moro e, small kadroymuş. Ellerinde medium ve large'ı da yokmuş maalesef. Ancak e, Babas'ta medium ve large var. Crosscore'da da medium ve large var. Bayi gayet ilgili. Bisikletle ilgili e, hem teknik destek alabileceğiniz bir bayi, servis olarak da yedek parça bulabilecek bir bayi size. Ben burada ilk kez bir motosiklet bayisine girdim. Gerçekten de çok hoş karşıladı. Tüm çalışanlar beni sağ olsunlar. Hiç de tanışmamıştık yani, hiç öyle planlı bir çekim falan değildi. Merhaba dedik, girdik dükkana sadece. Ee, evet, önerebileceğim bir model. Ee, en azından ödeyeceğiniz e, paranın karşılığında alacağınız ürün ve güven bence yeterli standartlarda. Ama böyle çok çok da e, en iyi bisikletler, en harika bisikletler diyebileceğimiz noktada değilmiş gibi geliyor ben, ben bana göre. Çünkü diğer firmalarda da yaklaşık iki kat bir fiyat farkı var. Belki iki katında olacak değerde bir ürünü satın alamıyorsunuz ama birazcık daha böyle komponentler olarak, işte nedir? Jant olarak, lastik kalitesi olarak, e, vites aktarım organları olarak birazcık daha tabii fiyatlar ona göre fark ediyordur. İşte bayi marjları, karlar falan. E bu tabii lansman yapıyor. Piyasaya yeni giriyor. Piyasaya yeni girdiği için fiyatı daha düşük tutuyor. Belki gelecek yıllarda daha yüksek fiyatlarda satmaya çalışacaklar. Örneğin e, şu bisiklete, bu da benim şu an kullanmış olduğum Ape Rider Bonomo modeli. İşte neredeyse altmış beş bin liralara falan satılıyordu. yetmiş bin liralara satıyorlardı. Şu an işte kampanya yapıldı. Marketten biz bunu e, altı taksite kırk bin liraya satın aldık. E, kırk beş kilometrede hız yapıyor el gazıyla. yirmi amperde bir bataryası var. Bir elektrikli motosiklet. E, şu anda gerçekten gayet iyi gidiyor. Önceki bununla ilgili videomu seyrettiyseniz de ayarlarını yapmıştık. Ben P sıfır altıyı yirmi üç yaptım. yirmi üç ile yaptığım zaman artık G P S ile aynı ölçüyor. Hızını tamamen birebir sabitlediğim için de artık bu Garmin'i falan açmaya da gerek kalmıyor ve o ayar yirmi üçteyken bile şu an bayağı hızlı gidiyor. kırk beş yapıyor. Ancak piyasada da bunların yedi yüz elli watt motorlu ve iki yüz elli watt motorlu olanları varmış. Onu öğrendim. Biz büyük ihtimalle bizim kısmetimize yedi yüz elli watt motorlu olanlardan düştü. Bunu da alırken sorup araştırıp almakta fayda var. Yani bazıları da yavaş gidiyormuş yani piyasada. Bunların yavaş gidenleri de varmış nedense. Ya ayarlarını beceremedik. Ondan öyle oluyor arkadaşların bisikletleri. Ve daha işte kullanılan beyin, sürücüler başka. Birazcık daha düşük kapasiteli sürücü kullanılıyor. Beyin kullanılıyor onlarda. Onlar da o hıza ulaşam-, ulaşamıyor. Bayağı muazzam bir elektrikli motor. Bu da düşündüğünüz zaman kırk kilometre elli kilometre yaklaşık da menzili var. Ama diğerleri tabii ki tamamen spor odaklı kullanabileceğiniz bisikletler. Özellikle Babas'la e, yol bisikleti olarak da kullanabilirsiniz. Her ne kadar gravel dense de ona.
Hem toprak yollarda hem asfalt yollarda kullanabilirsiniz ve gayet tempolu egzersizler yapabilirsiniz. O mesela e, böyle e, Carraro E-Gravel beş sıfır ile sekiz sıfırın arasında kalan bir bisiklet. beş sıfır kadar, yani Shimano S-Steps beş bin kadar düşük tork veren bir motor kullanmıyor. Ama tabii ki diğer motora göre de, sekiz bin serisi motora göre de birazcık daha gücünün az olacağını düşünüyorum. Biraz da yazılım olarak da biraz onun gerisinde olabilir. Tabii kullanılan komponentler açısından da geride kalabilir. İşte maşası karbon değil, alüminyum bir maşa. Ama bataryaları iyi. beş yüz wattlık bataryalar. Yamaha'nın bataryada da sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Zaten adamların elektrikli motosikleti var. Neos diye. E, gayet de güzel bir elektrikli motosiklet o da. E, sözü fazla uzatmayayım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu Yamaha'larla ilgili çok güzel videolar çekebilirim. Çünkü e, tanıdığım, sevdiğim abilerimizle, arkadaşlarımızla, bisiklet çevremizde bu bisikletlerden var. E, videomu kapatmadan önce tekrardan Necmettin abinin, Necmettin Durmuş'un kanalını sizlere öneriyorum bu Yamaha bisikletlerle ilgili. Bir WhatsApp grubu da oluşturmuş. WhatsApp'tan Yamaha Yardımlaşma, işte Yamaha Elektrikli Bisikletler Paylaşım Grubu diye. Oradan da birbirinize o gruba girerek bu bisikleti alacak olanlar çeşitli sorular sorabilirler. Ben çünkü çok kısa bir sürede gördüm. Bazı şeyleri de belki yanlış söylemiş olabilirim. Ondan, onlar için de şimdiden özür diliyorum. Daha doğru bilgiyi e, Necmettin abinin kanalından ve WhatsApp grubundan edinebilirsiniz. Hepinize Tekirdağ'dan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle. Bu kısa Yamaha Crosscore tanıtımı ile ilgili bir de şunu söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar, izleyiciler kızacaktır. Ya o kadar deneyimin yokken niye böyle ayaküstü, hani ne yapmak istiyorsun da böyle hızlıca bir video çekiyorsun gibi soracak olan arkadaşlar olursa, ben birazcık da böyle diğer elektrikli bisikletlerle deneyimim olduğu için diğer videoların altına yazıyorlardı. Hani Yamaha modeller çıkar, denedim mi ettim mi, bir fark var mı falan gibisinden. Biraz da ondan yaptım. Yoksa zaten yeterince güzel videoları var Yamaha'nın. Bana çok onunla ilgili video çekmek düşmez ama e, hani dedim ya size orada E-Sportif X'in E-Steps altı bin yüz motoruna falan benziyor daha çok gibi. Hani bu bilgiler önemliydi. Alıcılar biraz da deneyiciler, kullanıcılar veya bisikletini değiştirmek isteyenler bunu merak ediyorlardı. Bakın size Tekirdağ'dan da güzel bir manzara gösteriyordum. Şurada Tilki Selim Camisi var. Güneş yavaş yavaş batıyor. İşte buralar, işte Barbaros, Kumba, oraları görüyorsunuz. Şurası Tekirdağ'ın merkezi. Karşı tarafta da Marmara Adası var. Buranın manzarası gerçekten çok güzel.